Merhaba arkadaşlar, bugün küçük bir duyuru yapmak istedim arkadaşlar. Discord adresimiz açıldı. Bu videonun altına arkadaşlar linkini koyacağım. Şöyle bir Discord'umuzu gösterelim hemen arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar önce kuralları okumanız gerekiyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar böyle roller veriliyor arkadaşlar. Bu arada sunucumuz şu anda test, yani beta sürümünde.
Vay canına! Ne diyor bu?
Öneriniz olursa arkadaşlar bir tane metin kanalı oluşturun arkadaşlar. Oradan sunucuya mesela şu botu ekle derseniz arkadaşlar eklerim. Deneme moderatörler yapabiliriz. Moderatörler gibi rollerimiz var arkadaşlar. Sizlere de şöyle bir gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rollerimiz bunlar. Kurucu, reisler, botlar, moderatörler, deneme moderatör ve güvenlikler var arkadaşlar. İleride bunları daha da fazlalaştıracağız arkadaşlar. Dediğim gibi bu video arkadaşlar şu anda sadece bir duyuru amaçlı. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Uzun zamandır video gelmememin sebebi derslerim vardı arkadaşlar. Tam böyle toparlanamadım. O yüzden arkadaşlar video atmaya da süre bulamadığım için uzun zamandır bir video gelmedi. Bu arada arkadaşlar 30 abone olmuşuz. Hepinizden teker teker teşekkür ediyorum. Yani bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Videolar çok kısa bir sürede gelecek arkadaşlar. Hatta şu ekranda gördüğünüz mouse'un galiba o renk değiştirmiyor ama renk değiştiren bir mouse gibi linkler de verebilirim arkadaşlar. Duyurularımız da olacak elbet. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye.